Merhaba sevgili tüccarlar ve yatırımcılar. Projemize yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Bu videonun açıklamasındaki yardım formları. Şimdi şirketin mevcut temel göstergelerine bakacağız. Petrobras, PBR, ticker, PBR. İnceleme 20 Haziran 2024 verilerine dayanmaktadır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Petroleo Brasileiro S.A., Petrobras ADR alt kategoriye ait. Oil and Gas, değerlendirmeye 130 şirket katılıyor ve bu oldukça temsili bir rakam. Şirket hakkında özet bilgilerle başlayalım. Biraz daha ileride her göstergeye biraz daha detaylı bakacağız. Gerekirse duraklatabilirsiniz. İncelenen şirketin tüm parametrelerini daha dikkatli incelemenizi öneririz. Ticker'ların sınıflandırılmasını içeren tabloya erişim tamamen ücretsiz ve ücretsizdir. Videonun bağlantısını arkadaşlarınız ve tanıdıklarınızla paylaşmanızı rica ederiz. Evet arkadaşlar, nihayet başlıyoruz. Şirketin piyasa değeri Petroleo Brasileiro S.A., Petrobras ADR 51,43 milyar dolar. Alt kategorinin kapitalizasyonu ise 2673 milyar dolardır. Petroleo Brasileiro S.A., Petrobras ADR %1,924'lük bir paya sahip bu, alt kategorideki küçük şirketlerden biri. Şirketin bilanço değeri 46,89 milyar dolar. Alt kategorinin bilanço büyüklüğü 1611 milyar dolardır. Petroleo Brasileiro S.A., Petrobras ADR %2,91 paya sahip. Piyasa paylarını ve bakiye kapitalizasyonu karşılaştırdığımızda aşağıdakileri görüyoruz. Paylaşmak Petroleo Brasileiro S.A., Petrobras ADR piyasa değeri değerlendirilirken alt kategoride %1,924. Bilanço kapitalizasyonu %2,91'dir. Bu, piyasa değeri payının %51 üzerindedir. Alt kategoride şirketin piyasa payı ve bilanço kapitalizasyonunun değerlendirilmesi. İyi, 1 puan. Kuruluşun borç yükümlülükleri 35.633 milyar dolardır.
Borcun defter değerine oranı şirketin öz sermayesinin %76'sını temsil ediyor. Şirketin mali yükümlülüklerinin düzeyine ilişkin sonuç, tolere edilebilir, 0 puan. Şirketin piyasa değerinin karına oranı 4. Alt kategori ortalaması 10 olup, alt kategori ortalamasından %60 daha düşüktür. Şirketin piyasa değeri, kar göstergelerinin alt kategoriyle karşılaştırmalı olarak değerlendirilmesi. Çok iyi, 2 puan. Son 12 ayda elde edilen kar 22.317 milyon doları buldu. Önümüzdeki 12 ay için gelecekteki kazançların geçici olarak 20.815 milyon dolar olması bekleniyor. Ve bu şu ana göre %6,7 daha az. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırmalı olarak gelecekteki tahmini karların değerlendirilmesi, tolere edilebilir, 0 puan. Şirketin fiyat gelir oranı 0,5'tir. Alt kategori 1'in ortalaması, alt kategori ortalamasından %50 daha düşüktür. Hisse senedi fiyatı gelir göstergelerinin alt kategori şirketlerinin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak değerlendirilmesi. İyi, 0,5 puan. Son 12 aydaki gelir 99.430 milyon dolardı. Önümüzdeki 12 ay için vadeli gelirin 92.740 milyon dolar olması bekleniyor. Bu da şu anki rakamdan %7 daha az. Alt kategori şirketlerinin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak gelecekteki tahmini satış hacimlerinin değerlendirilmesi, tolere edilebilir, 0 puan. Satış marjı %22,5, alt kategori ortalaması ise %9,7. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %12,7 oldu. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında marjinallik değerlendirmesi, iyi, 0,5 puan. Şirketin çalışan sayısına göre alt kategorideki payı %5,72'dir. Bu da piyasa kapitalizasyonunun payından %197 daha fazla. Ve bu, kuruluşun mevcut piyasa fiyatı ile arasındaki tutarsızlığı gösterir. Petroleo Brasileiro S.A., Petrobras ADR, daha doğrusu küçümsemeye doğru. Şirket çalışanı başına düşen piyasa sermayesi miktarı 1100 bin dolara eşittir. Alt kategoride ise 3272 bin dolar.
Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %66,4 oldu. Alt kategori şirketlerinin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak çalışan başına sermaye miktarının tahmini, iyi, 0,5 puan. Şirketin bireysel çalışanı başına kar hacmi 477,6 bin dolar. Alt kategori ortalaması, 328,4 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %45. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırmalı olarak şirket çalışanı başına kar tahmini. İyi, 0,5 puan. Şirket çalışanı başına satışların payı ise 2128 bin dolar. Alt kategoride ise 3371 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %58. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak şirketin bireysel çalışanı başına gelir tahmini, tolere edilebilir, 0 puan. Kısa işlem hacmi %0,6'ya tekabül ederken, alt kategoride ortalama %4,6'ya tekabül ediyor. Bu kısa süreli sıkışma riskinin bir göstergesidir. Teknik gösterge RSI, 14, şirket için %34 seviyesini gösteriyor Petrobras, PBR. Alt kategoride ise bu oran %41 civarındadır. Ortalama olarak alt kategorideki menkul kıymetler, Petroleo Brasileiro S.A., Petrobras ADR. Şirketin hisse fiyatının dinamiklerini karşılaştırmak Petrobras, PBR ve alt kategori şirketleri. Son 12 ayda şirketin hisselerinin Petrobras, PBR, %6'lık bir dinamik gösterdi. %1,8'lik alt kategorideki fiyat dinamiklerine aykırı. Bu kesin bir şey ifade etmiyor ama bu gerçeği aklımızda tutmamız gerekiyor. Final notunu açıklamadan önce lütfen derecelendirmenizi yazın Petroleo Brasileiro S.A., Petrobras ADR aşağıdaki yorumlarda. Genel sonuç, 10 üzerinden 5 puan. Alt kategori için ortalama sonuç, 0,8 puan.
Çok geniş anlamda bakarsanız, toplamda ABD borsasının içindesiniz. Toplamda borsa için ortalama sonucun 0,4 puan olduğunu görebilirsiniz. 5 puanlık derecelendirmeye karşı Petroleo Brasileiro S.A., Petrobras ADR. Sipariş tablosuna bir bakalım. Herkesin kullanımına açık sabitlenmiş yorumda bağlantısı var. Sipariş tablosu bilgi ve referans sistemi tarafından alınan tüm kararları içerir GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim ücretsiz ve açıktır. Link sabitlenmiş yorumdadır. Değerlendirme sonucunda Petroleo Brasileiro S.A., Petrobras ADR. Bilgi ve Referans Değerlendirme Sistemi GURU.Markets aşağıdaki karar alındı. Nedeniyle bir anlaşma açmayın. Petrobras, PBR, alt kategorideki en düşük değere sahip şirket değil. İzleyicilere bu videoyu izledikleri ve bilgi ve referans sistemini kullandıkları için çok teşekkür ederim. GURU.Markets. Hepiniz gezegendeki en mükemmel izleyicilersiniz.